Herkese merhaba. Cansu Erkmen'le beraberiz. Cansu, biraz seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Cansu Erkmen adım, 41 yaşındayım. 18 yıl İngilizce öğretmenliği deneyimim var. Sonrasında da kendi işimin patronu olmak istedim ve gayrimenkul sektörüne bir giriş yaptım.
Merak ettiğin bir işti bu meslekte.
Hı hı, evet, İlgimi çeken bir şey.
Aramıza hoş geldin. Peki RE/MAX Pasha'yı nasıl buldun? Ofis seni nasıl karşıladı?
Ofis inanılmaz sıcak karşılıyor sizi. Yani hepimizin bir koçu var burada ama başka birinden de yardım istediğinizde herkes gerçekten elinden geleni yapıyor.
Yardımcı oluyor.
Evet. Ve gerçekten bir aile burası. Çok mutluyum ben bu ofiste olmaktan açıkçası.
Güzel. Hızlı bir giriş yaptın, hemen portföyü de aldın aslında.
Evet.
<laughs> Tebrik ederim.
<laughs> Doğru.
Ve aynı zamanda eğitimlere başladın.
Hı hı, hı hı.
Başlangıç eğitimini bitirdin. Şu an oryantasyondasın. O nasıl gidiyor?
Çok iyi. Gerçekten hani o Power Start'ı aldığınız zaman kafanızda birçok şey oturuyor aslında.
Hı.
Gerisi deneyime kalıyor. Yaptıkça gelişecek bir şey.
Ve aslında belki ilk satıştan sonra oturmuş oluyor, değil mi?
Sonra evet, hele o ilk tapuya gittiğimizde bayağı bir şey oturmuş olacak.
Evet, oturmuş oluyor.
Hı hı.
Güzel. Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.